Yusuf Can Zeybek'in rakibi Mehmet Yeşil Yeşil'di. Mehmet Yeşil Yeşil'i mağlup ederek finale çıkmıştı. İsmail Balaban da Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ederek finale çıkmıştı sevgili izleyenler. Şu anda finalde İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek arasındaki baş finalinde puanlama süreci meydan başhakemi Olgay İnce şu anda kuleye bakıyor. Yusuf Can Zeybek'i bekliyor ve bir yandan kuleden işaretini bekleyip evet, tekrar başarılar dilediler her iki baş pehlivan da birbirlerine ve düdük çaldı. Kuleden işaret geldi, düdük çaldı ve güreş başladı. Olga İnce düdüğüyle puanlama güreşi başladı sevgili izleyenler. İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek arasındaki baş finalinin puanlama bölümüne geçildi sevgili izleyenler. Puanlamada bakalım buradan yenişle mi puanla mı ayrılacak baş pehlivan, ama ha yenişle ha puanla buradan ayrılacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin baş pehlivanı olacak. 662. Tarihi Sarayiçi Kırkpınar Er Meydanı'nın 662. baş pehlivanı az sonra belli olacak sevgili izleyenler. Puanlama süresinin ilk dakikasındayız. Her iki baş pehlivan da atak gözüküyor şu anda. İsmail yine kasnaktan girip yere indirme çabasında. Evet, yine kasnaktan girdi. Şu anda İsmail Balaban kaçırdı. Ellerini hemen ittiriyor, boşaltıyor. Yusuf Can Zeybek, Yusuf Can Zeybek'le elenselerle. Tabii sert elenseler göremiyoruz. Kafaya olan bir tür hareketler var. Yine İsmail Balaban'ın bir ensesi şu anda geldi. İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek mücadelesinde puanlamadayız sevgili izleyenler. Zaman zaman tekrarlama ihtiyacı duyuyorum. Ekranlarının karşısına geçen ve bizleri izleyen sevgili güreş severlere bu bilgileri aktarmak için.
Özgür Morbel, bizlere bu güzel yağlı güreş müsabakalarını aktardığınız için teşekkür ederim. Özgür Hocam, Akhisar'ımıza selamlar. Özgür Morbel. Beşir Yeler Adana'dan selamlar demiş. Ve şu anda pür dikkat. Nefesler tutuldu. Baş pehlivan işte şimdi belli olacak. Türbünler, inanın türbünlerde çıt çıkmıyor. Türbünler nefeslerini tutmuş. Baş finale odaklanmış hepsi. Yine tribünlere bakıyorum. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak. Yine asrın sporcusu, güreşçisi Hamza Yerlikaya da pür dikkat. Evet, tribünlerde şu anda herkesin gözü protokolde olsun, tribünlerde olsun. Burada inanın davul zurnacıların, yağ görevlilerinin, bütün basın zaten bunu aktarıyor. Şu anda herkesin gözü Tarihi Sarayiçi Kırkpınar Er Meydanı'nın tam orta yerinde devam eden 662. baş finalinde sevgili izleyenler İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek güreşinde. Evet, İsmail Balaban tekne aldı. Yusuf Can Zeybek bastırabilir mi İsmail Balaban'ı? Evet, evet Yusuf Can Zeybek işte hatalıyor İsmail Balaban'ı. İsmail Balaban'ı hatalıyor, geldi. İnanın çok duygulu anlar. Evet, az önce Kırkpınar finalinde İsmail Balaban'la Yusuf Can Zeybek'i izledik. Yusuf Can Zeybek'le İsmail Balaban arasındaki 662. randevuda Yusuf Can Zeybek başpehlivan olmuştu. BAŞPEHLİVAN'IN eşi Sümeyye Zeybek, işte az önce izlediğiniz görüntüde eşine, kocasına koşarak sarılıp kutladı bu başpehlivanlığı. Kendisi de bir şampiyon. Sümeyye Sezer, Sümeyye Sezer Zeybek. İşte izliyorsunuz. Şu anda kırmızı mayo ile izliyorsunuz Sümeyye Sezer'i. 2011 yılında görüntülerini çekmiştim. Türkiye Bayanlar Güreş Şampiyonası'nda Yalova'daydık sevgili izleyenler. Mutlu günler değerli Hürmet Televizyon izleyenleri. Evet, 2011 senesinin son günlerinde son programdayız. Evet, 28 Aralık 2011 Çarşamba akşamı yayınlanan son programımız.
Daha sonrasında minderlerde ter döktü.
Şu an yanımızda Türkiye Güreş Federasyonu Kadınlardan sorumlu As Başkan Hüsnü Oral var. Sayın Oral, şu anda Türkiye Şampiyonası başladı bayanlar. Şu anda nasıl gidiyor güreşler, düşünceler? Efendim?
Burdur Emniyet Çocuk Esirgeme Kurumu, Avcılar Belediyesi, Aydın Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Balıkesir Gençlik Spor İl Balıkesir Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Bingöl Polis Gücü, Burdur Emniyet Spor, Eskişehir Tepebaşı Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Isparta Bölge Gençlik Spor İl Müdürlüğü, İstanbul Arnavutköy, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Karabük Ovacık Güreş Spor Kulübü, Karaman Gençlik Spor Kulübü, Karaman Türk Telekom, Kenger Spor Kulübü, Kocaeli Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Konya Telekom Spor Kulübü, Lüleburgaz Spor Kulübü, Samsun Spor Kulübü, Siirt Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Tekirdağ Belediye.
Şu anda mavi mayo ile izliyoruz. Sümeyye Sezer Zeybek. Evet, yine bir başka müsabaka. Sümeyye Sezer Zeybek, işte izliyorsunuz kırmızı mayoyla. Yaptığı hemen hemen her müsabakayı tuşla kazandı. İşte şampiyon eşi, baş pehlivan eşi, eski bir şampiyon.
21 kulübün katıldığı müsabakalarda takım sıralaması ise şöyle oluştu. İzmir Büyükşehir Belediyesi 57 puanla birinci olurken Ankara Güreş Kulübü 56 puanla ikinci, Edirne Trakya Birlik 51 puanla üçüncü, Avcılar Belediyespor 43 puanla dördüncü, Kahramanmaraş Kenger Spor 41 puanla beşinci, Yalova Erdoğan Spor Kulübü 37 puanla altıncı, Burdur Emniyet Spor Kulübü 34 puanla yedinci, Artvin Gençlik Spor Kulübü 31 puanla 8. Aydın Gençlik Spor Kulübü 24 puanla 9. ve Samsun Spor Lisesi 20 puanla 10. oldular.
Evet, ısrarlı bırakmıyor Sümeyye Sezer ve rakibini bu şekilde tuş ediyor. Başpehlivan Yusuf Can Zeybek'in eşi Sümeyye Sezer Zeybek. İşte sonuca bu şekilde gidiyor. Sümeyye Sezer Zeybek. Evet, arşivimizden çıkardık bunları. 2011 yılında Türkiye Kadınlar Şampiyonası'ndaydı sevgili izleyenler. 662. Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Yusuf Can Zeybek'in eşi de eski bir şampiyon Sümeyye Sezer. Tebrik ediyoruz. Evet, şampiyonun eşi de eski bir şampiyon. İnşallah altın kemeri de daimi sahibi olarak evine götürür Yusuf Can Zeybek diyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.